Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın Sami amca?
İyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Sofulardayım arkadaşlar. Sofuların tarihinden bahsedecek.
Evet, Sofuların tarihi, İspa diye birisi gelmiş ilk defa buraya.
Buyurun.
İspa o zaman İspa ismi Osmanlı'nın çevresi şeyini toplar buranın Osmanlı'ya gönderilmiş. O İspa'da o anlanmış yani.
Ha, bilgi verir.
Şimdi o adam ilk defa gelmiş, fazla bir şey de olmamış. Ben onların nüfuzundan çıkarıyorum buranın tarihini. İspa yaşamış yetmiş sene. Oğlu yaşamış İbrahim yetmiş sene. Onun oğlu yaşamış yetmiş sene. Onun oğlu yaşamış dört yedi yirmi sekiz, iki yüz seksen, üç yüz.
Evet.
Ortalama. iki yüz seksen yani üç yüz, hadi diyelim üç yüz elli. üç yüz elli falan olması lazım. Buraya, buradaki Türklerin yaşantısı. Bunların buraya zaten geldiğinde buraya hep Rummuş. Rum. Bunlardan önce kaçmışlar. Gelmeden. Ya bizden fazla korkmuşlar ya da öyle istemişler yani. Burada mesela güzel yurt var, Gelveri falan.
Evet.
Daha bunlar Atatürk beceriş yapmış.
Evet. Değil.
Bir şey yok da. Tarihi öyle. iki yüz, iki yüz elli üç yüz elli arası. Ortalama üç yüz diyelim. Fazla da tahminim yok yani. Ondan sonra da burada mağaralar çok olduğuna garibanlar kaçan gelmiş, göçen gelmiş, sokmuş kafasını mağaraya. <laughs> E, ondan çoğalmış yani.
Evet.
Kabileler çoğalmış. Şeyden bile gelenler var. Harput'tan. Elazığ'ın. Ondan sonra şimdi tarihi bu.
Evet.
Bir de şöyle bir efsane anlatılıyor. Her yerde bilge bir insan olur biliyor. Ben de şu anda buranın bilgesiyim yani.
Evet. Teşekkür ederim.
<laughs> Yazarım, çizerim, tarihimi, coğrafyamı, Türkiye'nin bütün şehirlerini soy, ilçelerini de beraber yani az, az bir şey kalır sayarım yani. Dünyadan haberim var.
Maşallah.
İlkokul mezunuyum. Kendi kendimi yetiştirdim. Okudum, okudum, kitaplar okudum. Çeşitli şeyler okudum. Biraz da gariban büyüdük biliyor musun? Dertliyik.
Evet.
Ben şairim, şiir yazarım.
Maşallah.
<laughs> Ondan sonra <clears throat> burada e, o zamanın insanlarından bilge bir kişinin oturduğu, burada yaşadığı.
<laughs>
Mesela bekarlardan gidiyor, şey, İncil'i yazanın birisi burada yaşamış. Bekarlarda, Gelveri'de yazıyor şeyde.
Evet.
Bu adam o zaman kanun yok, nizam yok. Varsa da gidemiyor. İki kişinin arasında bir sorun olursa ona varırlarmış. O da şöyle şöyle dermiş. Bunları ikna eder, çözermiş yani. Bilir, bayağı da on namlanmış. Efsaneye göre diyorum. Şu kadar gerçek demiyorum yani. Anlatılış efsaneye göre. Şimdi ikisinin arasında bir mesele var, çözülemiyor. Diyorlar Sofulara. So, Sofya. Sofya gidin.
İsmi oradan geliyor.
İsmi oradan geliyor. Sofya gidin. Sofya sorun. Sofya danışın. Adam bayağı namlanıyor. Oradan da isminin Sorsofu, bizim çocukluğumuzda Sorsofu dillerdi. yetmişlerde falan da Sofular oradan geliyor, böyle gidiyor yani. Ha, mağaralara gelince yukarıdan biz buraya taşınma yaptık. Yukarıda çok mağaralar var. on tane kilise, ikisi taştan yığma, geri yani kayadan oyma kilise. Belki fazla da var, kapalı olanlar da var yani.
Evet.
Açılacak. Yukarıda ne yalan olmuş, toprak inmiş, dolmuş. Çok vadide şu anda sit alanı.
Evet.
Keşke sit alanı yapmasalardı. Herkes kendi yaptırsaydı.
Yani sit alanı olunca
Ne zaman yapacaklar, ne zaman gidecekler hiç belli değil.
uçuyor. Turizm Bakanlığı Güzelyurt'ta da, ben Güzelyurt'tan geldiğim için orada da gizemli evler videosu çekiyorum işte, bu eski tarihi evler. Orada da turizm sit alanı ilan ettikleri yerleri, madem sit alanı ilan ettin, evleri koruma altına al.
Tabii, tabii.
Ya sit alanı etme, herkes yaptırsın bari evi uçmasın.
Evet. doksan tane evin üstünde oda vardı. doksan tane şey oda çoktu da doksan tane saydım yıkılanı.
Evet.
Yok oldu yani.
Ya.
İki katlı o zamanın evleri, evlerin üstüne taştan yapılma örme. İçinde adam oturdu mu, oturmadı mıydı? Yağmurdan alıyor, rüzgardan alıyor. Hele şurada girişte bir oda vardı. Gelveri'den gidenler yapmış.
Ya.
Rumlar. Burada üç dört tane var Gelveri'den e, gidenlerin yaptığı.
Evet.
İki tanesi, üç tanesi yok oldu. İki tanesi ayakta duruyor.
Sizden sonra orayı gezeceğim zaten, vadi.
Ee, şimdi <clears throat> Sofuların tarihi bu. Bu adama işte danışıyorlar, soruyorlar, geliyorlar, gidiyorlar.
Sofu. Sofu ismi oradan geliyor.
Evet.
Sofuların tarihi bu. Söylediğim bu. Ha, başka ne söyle?
Belediyeliğinizin düşmesine sebep olan o zamanki belediye başkanlarınızda hiç mi bilir kişi? Bak bir de sofu da var burada. Sofuların olduğu yerde yani hiç mi önermediler? Bekarlarla beraber olsaydınız da.
Ya bak hele ben
Şimdi de beraber olsanız nüfusunuz çok düşmüş herhalde, yedi yüz
işte orada bir hatamız var. Onların da var, bizim de var.
var.
E, iki belediye reisi bir araya geleceğidi.
Ya.
Mühürleyeceğiz. Tamam biz bitirdik işi diyeceğiz.
Ortak bir bina.
E, bunu vatandaşa bıraktılar. Vatandaş da biliyorsun yani. Kimi
Ya bilmez vatandaş, bilse zaten öyle yapar mıydı? Şimdi çok pişman olmuştur.
tabii beyaz şimdi arabamız yok.
Ya.
Arabamız yok.
Yok.
Buradan Ankara'ya sesleniyorum. Gider değil mi? Ankara'ya.
Evet.
Hatta Erdoğan'a, Tayyip Erdoğan'a.
Evet.
Şu koyu görüyorsun.
Evet. Çok güzel.
Bura koy denir mi?
Denmez.
Sekiz senedir kanalizasyonu yarım duruyor. Ey Cumhurbaşkanı! Doğu'yu yaptırıyorsun. Karadeniz'i yaptırıyorsun. Yıkılanları yaptırıyorsun. Sofuların kanalizasyonunda para mı yok?
Yani. Olmaz.
Şuranın kanalizasyonu olmaması.
Çok yanlış. Ben var zannediyordum. Yollarınız falan çok güzel.
Gelsinler de böyle bir koy var mı Türkiye'de bir baksınlar yani.
Evet, çok
İki, iki. Görüşün ne olursa olsun ben şey etmem onu. Yüzde doksan şu koy yirmi senedir AK Parti'ye oy veriyor.
doğrudur.
İki camisinde imamı yok. İmamı yok imamı. Biri yeni geldi. Üç senedir şu gördüğün cami imamsız.
Evet.
Bunun, bu mu bizim şeyimiz? Yani
Aynen, aynen. Hizmet istiyorsunuz. Duydular. Hizmet istiyor.
hizmet bizim yani bu o karşılığı bu mu?
Olmaz. Ha?
Sekiz senedir yapılanlar da çürüdü. Yarısı yapıldı, yarısı yok. Türkiye'de koy var mı? Kanalizasyon yok.
Yok.
Şehir değil, şehir hiç kanalizasyonsuz olmaz. Koy ise yapın.
Evet.
Buranın belediyeliğini aldıysanız buranın kanalizasyonunu yapın.
Evet.
Ankara'ya sesleniyorum, Ankara'ya. Bizim dalımız budağımız yok. Biz ulaşamıyoruz. Bizim yok.
İdareciler duyarsa bunu inşallah bir an önce yapacaklar.
İdarecilere sesleniyorum.
Evet, inşallah yapacaklar.
Ya şu koy kanalizasyonsuz olur mu?
Olmaz.
on beş sene muhtarlığı yaptım ben burada. Belediyeyken.
Evet.
Buranın parasının ta oradan gelirken ayrıldığı söyleniyor. Nerede bu para? <coughs> Kimler yedi, kimler içti?
Ya.
Takipçisi olacaklar inşallah, olacak bu iş.
Buranın kanalizasyonunun yapılması, imamlarının da gönderilmesi. Açık ve net söylüyorum. yirmi senedir AK Parti'ye oy veriyoruz.
Tamam. <laughs> Bu hizmeti gelecek inşallah.
Karşılığını da istiyoruz, karşılığını. Para pul değil.
Evet.
Kanalizasyon tamamlansın, imamlarımızı salın.
Duydular. <laughs> Sağ ol. Teşekkür ederim amca. Başka sıkıntı var mı?
Ya sıkıntı bitmez.
Bitmez de yani yüzeysel bu ilk etapta.
Ve sıkıntı bunlarımızı, imamlarımızı göndersinler. Camimizde ezanlar okunsun, okunuyor da Gülağaç'tan falan.
Evet.
Yani kanalizasyonumuzu da tamamlasınlar.
Merkez sistemi.
Yukarıdaki mağaraları
Hizmet açsınlar.
hizmete açsınlar, ışıklandırsınlar. Anadolu garip.
Evet.
Anadolu'ya bakılmaz, işgale gibi yıkılmaz.
Evet.
Sefil kalmış, akıl almaz.
Evet.
Anadolu'm, Anadolu'm.
Ya.
Çok bende, çok da böyle bir iki.
Bir tane de başka bir şiir alalım. Yani ezberinde başka bir şiir varsa, onu da Sofulara yazdığım bir şiir varsa onu da
Var da hepsini unut, ezberime alamıyorum ya.
<laughs> bildiğin varsa.
<laughs> ee,
Şöyle bir düşün bakalım. <laughs>
ezberime alamıyorum ya, hepsini ezberime alamıyorum.
Evet.
Koyum koyum benim koyum. Kayaların cellat gibi dıkılı, dikilir. Akşam olur herkes eve çekilir. Yaş elli olmadan beli bükülür. Koyum koyum benim koyum.
Teşekkür ettim amcam. Allah razı olsun. Ağzına sağlık.
Bak şimdi ben var ya, benim yedi sekiz tane klibim var.
Evet.
Geliyorlar böyle, alıyorlar gidiyorlar Acıgöl'e. Gidiyor yukarı koya. Bir beklentim de yok, bir şeyim de ben beklemem yani onlardan.
Evet.
Kızım bir kahve yap gel bize.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim amca. Gideceğim ben hemen. Zahmet etme.
Ben e, araba olsaydı benim seni götüreceğim.
Ben bisikletle gezi yapıyorum. O yüzden ee, evet.
Arabayla giderdik. Hatta dağa çıkardık şuraya piknik alanına.
O çok güzel olurdu. Başka zaman inşallah gene olur. <laughs> İnşallah.
Olur. Olur.
Teşekkür ettim. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Sami Başeğmez.
Sami amca çok teşekkür.
Belediyelikken on beş yıl mahalle muhtarlığı yaptım.
Evet.
Bu köyde doğdum, burada yaşıyorum. Yalnız bu hizmetlerim gönder, bu hizmetlerimizi göndersinler.
İnşallah.
Göndersinler. Ben geldim gidiyorum.
Evet. Teşekkür ettim amcam. Allah razı olsun.